Olay Çilimli ilçesi Yeşiltepe mahallesinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre silahlı yaralama suçundan kısa bir süre önce cezaevinden çıktığı öğrenilen 22 yaşındaki Mustafa Akçan ile baba Ahmet Akçan arasında henüz nedeni belli olmayan bir sebepten dolayı tartışma çıktı. Tartışmanın büyümesi sonucunda iddiaya göre baba Mehmet Akçan evde bulunan av tüfeğiyle oğluna ateş etti. Kurşunların isabet etmesi sonucu Mustafa Akçan kapı önünde yere yığıldı. 112 acil çağrı merkezine yapılan ihbar üzerine bölgeye polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerinin olay yerinde yaptıkları ilk müdahalenin ardından yaralı genç Düzce Atatürk Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Ağır yaralanan şahıs hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Olayın duyulmasının ardından olay yerine gelen yakınları sinir krizleri geçirirken baba Ahmet Akçan pompalı tüfek ile birlikte polis ekiplerine teslim oldu. Olay yeri inceleme ekipleri bölgede geniş çaplı araştırma yaparken olayla ilgili olarak Düzce Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturma başlattı. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, şehrin çeşitli bölgelerinde Düzcelere hizmet vermek için yapılan yapımı devam eden projelere kendini bilmez kişi veya kişilerin zarar verdiğini üzülerek takip ettiklerini söyledi.
Şimdi Düzce'mizin birçok bölgesine eserler kazandırıyoruz. Parklar yapıyoruz, pazar yeri yapıyoruz. Ancak görüyoruz ki bazı vatandaşlarımız parklarımızdaki bankları kırıyorlar. Bazı Düzceli kardeşlerimiz elektrik panolarını kırıyorlar, yazılar yazıyorlar. Düzceli hemşerilerimizin dikkatli olmalarını, böyle bir şeyin yapıldığını görmeleri halinde derhal bize haber vermelerini istiyoruz. Bunu el birliğiyle engellemezsek bunlarla gerçekten başa çıkmamız zor. Kamu zararı meydana geliyor. Bütün Düzceli kardeşlerimizden ricam bu tip eylemlere, bozmalara, kırmalara, dökmelere müsaade etmemeleri.
28 Haziran Çarşamba günü başlayacak olan Kurban Bayramı'na sayılı günler kala kurbanlıklar pazara çıkmaya başladı. Kurban kesecek vatandaşlarla kurbanlık hayvan satıcılarının en önemli buluşma noktalarından biri olan besi çiftliklerinde ve hayvan pazarlarında ise yoğunluklar başladı. Kurbanlık hisse fiyatları 8 ile 15 bin lira arasında değişiyor. Et fiyatlarının tavan yaptığı döneme denk gelen Kurban Bayramı emekli, asgari ücretli ve dar gelirleri kara kara düşündürüyor. Vatandaşlar bütçelerine göre hisseye giriyorlar. Buna göre 8.000 TL'den başlayan hisseye 25-30 kilo arası et, 9.000 liraya 30 ila 35 kilo, 10.000 liraya 35 ila 40 kilo, 11.000 liraya 40 ila 45 kilo, 12.000 liraya 45 ila 50 kilo et veriliyor.
14 lira, 15 lira. Biz biraz sektörü temsilen 12 bin liralık hisseli hayvanım kalmadı. Gelen de olsa gidip piyasada dışarıda aldığımız zaman bu 12 bin liralık hisseli danada zarar ederiz yani. Kurban satış noktası olarak kurbanlıkları getirip Doğu ve Güneydoğu'da 4-5 ay kadar bir süre zaman zarfında besliyoruz malı. Besledikten sonra kurbana hazır bir şekilde getirip tüketiciye kesim, parçalama, hisseleme şeklinde poşetleyip müşteriye temsil ediyoruz. Bu seneki kurban hisse fiyatlarımızın bedeli 8 bin liradan başlayıp 12 bin lira, bazı çiftliklerimize 9 ile 15 arası şeklinde değişiyor. Vatandaş biraz daha şanslı. İzmit, Bursa, İstanbul'a kıyasladığımız şekilde İstanbul'da 12 bin liradan başlayıp 17 bin liraya kadar oluyor. İzmit 10 bin liradan başlayıp 14-17 arası. Hisselerimizi biraz açalım detayını. 8.000 TL olan hissemizde 25-30 kilo arası et veriyoruz. 9.000 liraya 30-35 kilo, 10.000 lira 35-40 kilo, 11.000 liraya 40-45 kilo, 12.000 liraya 45-50 kilo.
Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, şehir içi trafiğinin rahatlatılması noktasında geliştirdikleri projelerden biri olan ve sürücülerin Hal Kavşağı'ndan giriş yaparak Çamköy Kavşağı'ndan çıkmalarını sağlayacak olan bulvarın asfaltlanmasını sağladıklarını ve çok kısa sürede yolun trafiğe açılacağını söyledi.
Üzerinde uzun zamandır çalıştığımız kent içi bulvarlar projemizin bir kısmını tamamlama aşamasındayız. Bu yolu çok önemsiyoruz çünkü bu yol kent içi bulvar, bu bulvar Hal Kavşağı'ndan Çamköy Kavşağı'na bağlayan yoldur. Burada geçen 2 yılda altyapı çalışmalarını tamamladık. Yol, su, kanalizasyon tamamladık ve geçen kışta çökmesini, oturmasını bekledik. Şimdi asfalt mevsimi geldi. Bu yolu asfaltladık. Biz bu şekilde D100 karayolu üzerinde bulunan Öztürkler, Olimpiyat ve Çoban kavşaklarına hiç uğramadan Düzceli hemşerilerimizin Hal Kavşağı'ndan girip Çamköy Kavşağı'na çıkmalarını sağlamış oluyoruz. Düzce'mize hayırlı olsun.
Akçakoca Belediye Başkanı Okan Yanmaz, Katamaran Gezi Teknesi'nde incelemelerde bulundu. İncelemenin ardından açıklamalarda bulunan Başkan Yanmaz, Katamaran Gezi Teknesi'nin bayrama kadar hazır olacağını ifade etti.
Nereye kadar boyadınız?
Komple boyandı, bir geçiş kaldı başkanım.
Ne haber yenge?
Ömer'im kolay gelsin. Zehirlenmiyorsun şey. Ya ağzına bir şey kat.
Yanlar boyalı zaten.
Ha, ne haber?
Ha, sağ ol, ne olsun.
Ya çıkarma ya, çıkarma. Ne var ne yok?
Bu boya kokuyor.
İyi hamdolsun.
Bu boya tutar insanı.
Siz de iyisiniz.
İnşallah iyi.
Kolay gelsin.
Bayağı bir yaptınız ha.
Sağ ol yenge hanım, hoş geldiniz. Ha, bitirme safhasındayız zaten.
Tamam.
Şuralar boyalı. Geçiş galiba.
He, tamam.
İçi daha boyanmadı galiba.
Ha, ben bitireceğim, ondan sonra sacını boyamaya gelecek.
He he.
Tamam.
Ha saç farklı. Sen
Bayrama yetişecek.
Evet.
tahtayı boyuyorsun.
Pazartesi ya da salı günü başlayacaklar. Ben de dışarıda masaları boyayacağım.
Tamam. Tamam.
Bayram.
Ama ağacı çok güzel durmuş. Parlıyor.
Komple bitecek.
Ha, güzel oldu, güzel oldu.
Evet.
Evet.
Ben sizin geleceğinizi bilseydim merdivenleri sürmezdim.
Evet. Yok yok,
Yok olsun
Yukarıya
sıkıntı yok.
fark etmez. İş bitsin.
Ben zaten boyanıyorum, bakıyorum bayrama kadar yetişecek mi diye
He he iş bitsin.
yetişiyor ama.
bakayım. Evet. Evet, sevgili Akçakocalı hemşerilerim, biliyorsunuz yaz sezonumuz geliyor ve önümüzde bir kurban bayramımız var.
Evet, buyurun.
Bu bayrama kadar Akçakoca'nın gezi teknesinin tüm bakımları yapılmış bir şekilde bayram boyunca hizmete koyulacaktır. Herkesi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum.
Düzce Belediye Başkan Yardımcısı Okan Kaltu, Bahçeşehir bölgesinde yapım çalışmalarının %90'lık bölümü tamamlanan ve sonradan eklenen büfe, tuvalet ve emzirme kabinlerinin inşaat çalışmaları hızla devam eden Yeşil Vadi etkinlik alanının son durumunu değerlendirdi. Kaltu, Düzce Belediyesi'nin kültür, sanat ve sportif etkinlikleri başta olmak üzere tüm etkinliklerden Bahçeşehir bölgesi sakinlerinin de yararlanabilmesi noktasında Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün talimatlarıyla kısa süre önce etkinlik alanının yapımına başladıklarını dile getirdi. Toplam 2000 metrekarelik yeşil alanın yanı sıra yarasa tente oturma alanları, amfi sahne, kaykay pisti ile sanatsal ve sportif etkinliklerin olacağı sahnelerin yer alacağı Bahçeşehir Yeşil Vadi'deki çalışmaların %90'ını bitirdiklerini dile getiren Okan Kaltu, sona yaklaştık projemize sonradan eklenen büfe, bay bayan WC ve emzirme kabini yapacağız. Sanat gösterileri, sinema gösterileri ve Düzce'deki bazı etkinlikleri de burada yapmayı düşünüyoruz. Burası bölgenin etkinlik merkezi olacak. Son aşamadayız. Aydınlatmalarımız yapılıyor. Çocuk parkımız bitti. Amfi basamakların ahşapları yerleştirilecek. İnce detaylar ve çevre düzenlemesi işlerimiz var. En kısa sürede bitireceğiz dedi. Göreve geldikleri süreçten itibaren Bahçeşehir sakinlerinin en büyük taleplerinin mevcut alandaki buradaki güreş sahasının kaldırılması olduğunu söyleyen Kaltu, buradaki tribünleri söküp Şıralık'taki stadyumda değerlendirdik. Burayı da ziyan etmeden ve bölgenin ihtiyaçlarına cevap verecek şekilde başkanımızın talimatlarıyla bir düzen oluşturduk. İnce rötuşların da tamamlanmasıyla hizmete açacağız şeklinde konuştu. Beyciler Kavşağı'nda alacak verecek meselesi yüzünden iki grup arasında tartışma çıktı. Tartışma esnasında kavga eden şahıslardan birisi ekmek fırınının önünde bulunan baltayı eline alarak karşı tarafa saldırmaya çalıştı. Çevredeki vatandaşların ayırmaya çalıştığı kavgada sakinleşme olmadı. Baltayla karşı tarafa saldırmak isteyen şahsın elinden balta alınarak kenara konuldu. Konuyla ilgili polis ekipleri yaptığı inceleme sonrasında şahıslar hakkında adli işlem başlatıldı.
Olay Yeniyurt Köyü ile Kütüklü Yaylası arasında meydana geldi. Edinilen bilgilere göre çamura saplanan minibüs içerisindekiler aracı çıkaramayınca durumu Düzce Milli Eğitim Bakanlığı Arama Kurtarma Birliği ekiplerine bildirdi. Bölgeye kısa sürede ulaşan ekipler araçta bulunan ikisi kadın 3 kişi için kurtarma çalışması başlattı. Yaklaşık 4 saattir bölgede mahsur kalan kişiler ekiplerin 15 dakikalık çalışması ile bulundukları alandan kurtarıldı.
Arabayı önden ittireceğiz. Önden arkaya ittireceğiz. İleri gitmez.
Oturmuş abi yerine bu.
İleri doldurmamız lazım önce. Önce geri gelecek, dolduracağız, ileri gidecek. Bunu ileri itemezsiniz.
Öbür yoldan gider canım. Yok hayır.
Siz nereye buraya aşağı mı geliyorsunuz? Geri almamız lazım.
Olay Borazanlar Mahallesi, Ayaz Sokak'ta meydana geldi. Bolu Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekipler kepçeyle kanalizasyon çalışması gerçekleştirdiği esnada doğalgaz borusunu patlattı. Sızan gaz mahalleye yayılırken çalışanlar durumu 112 Acil Çağrı Merkezi'ne ihbar verdi. İhbarla bölgeye polis, itfaiye, zabıta ve doğalgaz firması yetkilileri sevk edildi. Kısa sürede adrese ulaşan ekipler yoğun gaz kokusu sebebiyle sokağın giriş ve çıkışlarını güvenlik şeridiyle kapattı. Sızıntı yaşanan hattaki gazın kesilmesinin ardından ekipler boru hattında onarım çalışması gerçekleştirdi. Polis olayla ilgili olarak inceleme başlattı.
İhbar verdim mi ihbar? Gelmiyor abi. Niye? Bir daha ara.
Hocam geliyor geliyor.
Yarın sen Özellikle de bu tarafa geliyor.
Ormanlık alanda vatandaşların kurduğu domuz kapanına sıkışan yavru ayıyı gören vatandaşlar durumu yetkililere bildirdi. Olay yerine gelen Doğa Koruma ve Milli Parklar Müdürlüğü veteriner ekipleriyle jandarma personeli yaptıkları çalışmalar neticesinde yavru ayıyı uyuşturucu iğne ile bayıltarak kapandan kurtardı. Tedavi altına alınan yavru yeniden doğaya salınacak.
Faruk Bey.
Yok, o sarhoştu şimdi. Kalksa bile beni ısıramaz Ayşe abi. Ha, yani şey yapar, tepki verir. Ha, kafa öyle.
Mudurnu İlçe Müftülüğü önünde düzenlenen törende hacı adaylarına yakınları ve cami cemaati dualarla destek verdi. Mudurnu ilçesinden 29 kişi hac ibadetini gerçekleştirmek üzere dualarla uğurlandı. Dualarla süslenen uğurlama törenine katılan hacı adayları sevdikleriyle vedalaşarak kutsal topraklara güvenli bir şekilde ulaşmayı temenni ettiler. Aileler ve cami cemaati de hacı adaylarına bol bol dualar etti ve güvenli bir dönüşleri için dileklerini iletti.
Miraç'taki hali gibi, arınmış hali gibi, rafine olmuş hali gibi eyle, zorluklarını kolay eyle, her türlü sıkıntılarını bertaraf eyle. Ya İlahel Alemin veya Erhamer Rahimin, senin zemzem suyundan kana kana içip şifa bulabilmeyi cümlemize, cümle ümmeti Muhammed'e ve buradaki hacı adaylarımıza ihsan eyle. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbi cealni muqimes salati ve min zürriyeti. Rabbena ve tegabbel dua. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminin. Sizler de hakkınızı helal ediniz. Allah razı olsun. Duamız makbul olsun. Programımız kabul olsun. Hanım hacılarımız dışarıya hanımların yanına giderlerse orada onlar da aynı zamanda erkekler burada, onlar da orada helallaşma yapabilirler, vedalaşma yapabilirler. Allah hepinizden razı olsun. Rabbim gidemeyenlere de buraya en kısa zamanda gidebilmeyi nasip eylesin. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Bugün
Malum bugün hacı kardeşlerimizi Beytullah'a, Kabe'ye, Cenab-ı Hakk'ın rahmet kucağına, şefkat kucağına gönderiyoruz. O mübarek, mukaddes beldelerden nasiplenmelerini diliyoruz.
Evet. Allah kavuştursun diyelim. Annen mi kendi? Ha, beraber gidiyorsun. Nasıl bir duygu? Şimdi bugün hacca gidiyorsunuz. Ne zaman yazılmıştınız? Kaç sene oldu?
15 olmuş.
Ha, 15 senede çıkmış oldu. İyi, hayırlı olsun.
Sağ olun abi.
Hadi alıyorum.
Evet, annem ve
Annem ve babam, ablam, eniştem 15 yıl olmuştu hacca başvuralı. İnşallah bu sene çıktı, gidiyorlar. Yolcu edeceğiz inşallah.
sevinçli miyiz?
Çok bir değişik duygu. Allah herkese nasip etsin.
Bolu'nun Mudurnu ilçesine bağlı Mangırlar Köyü'nde Ocak ayında halk eğitim kursu açıldı. Açılan kursa köyden 12 kadın katıldı. Halk Eğitim Merkezi usta öğreticisi Yasemin Olgun'un vermiş olduğu eğitimler sayesinde 12 kadın 6 aylık sürede dikiş ve terzilik konusunda kendilerini geliştirdi. Kadınlar kendi kıyafetlerini ve çeyizlik ürünlerini dikerek hem aile bütçesine katkı sağlıyorlar hem de boş zamanlarını değerlendiriyorlar.
Öğreticisi olarak görev yapıyorum. Bayanlarımız hem giyim hem çeyiz olarak ilerlediler. Sandıktaki kaneviçelerimizi tekrar değerlendirdik. Dokumalarımızı değerlendirdik sandıktan çıkararak. Mangırlar köyünde 12 öğrenciyle başladık. Herkes hemen hemen ihtiyaçlarını giderecek düzeye geldi. Hem çeyiz konusunda hem giyim konusunda. Hepsinden ayrı ayrı teşekkür ediyorum hepsine de. Çok güzel işler çıkardılar. Hepsini de çok seviyorum.
Huriye Çetin. En son 14 yıl önce köyümüzde nakış kursu açılmıştı. Ona katılmıştım. 14 yıl aradan sonra bu yıl tekrar dikiş kursu açıldı Halk Eğitim Merkezi sayesinde. Çok memnun kaldık. Kendimize kıyafetler diktik. Çocuklarımıza kıyafet dikmeyi öğrendik. Aile bütçesine katkıda bulunduk. Halk Eğitim Müdürümüze, emeği geçen herkese teşekkür ederiz.
Sivitlerimize bu şekilde baskı, transfer baskılar kullanıyoruz. Bu şekilde yerleştiriyoruz ve sıcak ütümüzü basıyoruz. Bastık. Sıcak ütümüzü bu şekilde kaldırıyoruz. Ve baskımız ortaya çıkıyor.
Nisa.
Resmi işte. Kim topladı?
Abla. Abla. Çekiyor burayı.
Tam bize göre de oldu. Şöyle çek.
Bu tür giysiler yaptık değil mi?
Evet. Bu şekilde.
Ben gideyim. Ben gözükmeyeyim.
Geçti az önce. Ben de gülüp çıkıp duruyorum.